Merhaba arkadaşlar, bugün size üçlü trabzanın nasıl yapıldığını göstereceğim. İpimizi bir miktar açıp sol elimizin işaret parmağına birkaç tane sarıyoruz ve gergin olarak tutuyoruz. Daha önceden çekmiş olduğumuz on üç adet zincirimizle örgümüze başlıyoruz. Bu sefer tığımızın üzerine ikili trabzanda olduğu gibi ilmek alacağız. Fakat iki adet ilmek alıyoruz. üç adet zincirden geri sayıyoruz. Yani dördüncü zincirimizin tek kanadından ilmeğimizi alıyoruz. Tığımızın üzerinde dört adet ipimiz oldu. Şimdi bu dört ipimizi üç defada ikişer ikişer alacağız. bir, iki ve üç. Gördüğünüz gibi birinci üçlü trabzanımızı yaptık. Tekrar tığımızın üzerine iki adet ilmek alıyoruz. Ve ikinci zincirimizin birinci halkasından batıyoruz ve ikili ikili alıyoruz. Bu şekilde sıramıza devam ediyoruz. Evet, hiç zincir atlamadan sıramızın sonuna geldik. on üç adet zincirimizin üzerine on adet üçlü trabzanımızı yaptık. iki, dört, altı, sekiz ve on. Evet, ipimiz solda kalacak şekilde üç adet zincir çekerek ikinci sıramıza başlıyoruz. Tığımızın üzerine iki adet ilmek aldık. üç adet ilmeğimiz oldu. Ve ilk sıramızın V'sinden tığımızı geçiriyoruz. Bir ilmek daha alıyoruz. dört adet ipimiz var tığımızın üzerinde ve bunları iki iki çekiyoruz. bir, üç kaldı. iki, iki kaldı ve üç. Kaç tane trabzan yapacaksak ilk başlangıç zincirinde e, onu ekliyoruz. Mesela ikili trabzan on adet yapmak istiyorsak zinciri on iki adet, üçlü yapmak istiyorsak on üç adet, dörtlü yapmak istiyorsak on dört adet zincirle başlıyoruz. O kadar zincirle geri dönüyoruz.
Tığ işinde ve diğer örgülerde sayıyı dikkat etmemiz gerekiyor. Sayıyı atlamadan ve düzgün bir örgü çıkarmamız gerekiyor. Herhangi bir sıkıntıda üşenmeden sökmemiz gerekiyor. Ve şu an onlu trabzanımızın üzerine on tane daha trabzan yaptık. iki, dört, altı, sekiz ve on. Sık iğne, ikili trabzan ve üçlü trabzanın boyut farklarını göstermek için daha önce yapmış olduğum bu modelden devam ediyorum. üç adet zincir çektim. Tığın üzerine iki adet ip aldık ve ilk V'den batarak üç defada iki iki çekiyorum ve üçlü trabzanımı oluşturuyorum. Tekrar iki ilmek çekiyorum. dört tane ipim oldu ve üçte çekiyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum ve tekrar bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Sıranın sonuna geldiğimizde şu an daha net bir şekilde görüyoruz. Sık iğnemiz, ikili trabzanımız ve üçlü trabzanımız bu şekilde görünüyor. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.